Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk kez bu kamera açısını kanalımda görüyorsunuz. Bu videoda sizlere sıfırdan, en başlangıcından en sona kadar figürleri nasıl yapıyorum onu göstereceğim arkadaşlar ve uyarılarımı, işte güzelliklerini, kötülüklerinden falan bahsedeceğim. Öncelikle ben figürleri 3D printer'dan yapıyorum. Sonradan işte şurada yıkıyoruz. Şurada kürlüyoruz. Burada başka istasyonlar var falan filan. Bunların hemen detayını anlatacağım. Ama videonun başında arkadaşlar 30 saniyelik bir özet geçmek istiyorum. Reçine 3D printer arkadaşlar bu. Yani reçine ile üretim yapıyor. Reçine inanılmaz toksik bir şey. Yani zehirli bir şey. Elle temas ettiğinizde vücudunuzu yakan bir şey. Bu hani elinizi işte kaynar suya veya kaynar yağa batırmak gibi bir şey değil. Çok daha fazla zararı olan bir şey. O yüzden genç arkadaşlara söylüyorum, 3D printer alacakken reçine 3D printer almamaya özen gösterin. Evinizdeki aileniz, evcil hayvanınız falan filan çok fazla zarar görecektir. Bu konuyla ilgili yorumlara daha uzun açıklama bırakacağım. Videonun başında onu söylemiş olayım. Ondan sonra hani benden heves edip almayın diye söylüyorum. Özellikle genç arkadaşları bu konuda bilgilendirmek istedim. Dediğim gibi bu reçine 3D printer arkadaşlar. Elegoo Saturn 2 modeli. Bunun daha üst modelleri de var. Saturn 3, Saturn 3 Ultra, Neptune gibi ama bu bana yeterli. İleride belki daha üst modellerini de alırım ama bunun çıktılarını zaten göreceksiniz. Mükemmel çıktılar veriyor. Ondan sonra arkadaşlar bu dediğim gibi reçine bir printer. Reçineler şu aşağıda. Şurada reçineler var. Şurada alkol falan var temizlemek için. Alkol ne için kullanılıyor da anlatacağım. Bu gördüğünüz gibi bu şekilde baskıyı alıyor. Baskı aldıktan sonra arkadaşlar araya bir görsel koyacağım. Bunlar direkt şu şekilde çıkmıyor. Bunlar desteklerle beraber çıkıyor. Hatta o destekleri de size göstereyim. Özellikle bu videoyu çekeceğim için destekleri atmamıştım. Normalde atıyorum. Bu bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Yani şu şekilde düşünebilirsiniz. Şu ağaç gibi zımbırtıların içinden bu böyle çıkıyor ve siz bunu alıyorsunuz. Neden bunlar lazım? Çünkü yani bu basılıyor ve bunun bir desteğe ihtiyacı var. Yani bu şekilde havada duramayacak sonuçta. Bunun bu şekilde desteğe ihtiyacı var. Bu da onun destekleri oluyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Makineden çıktıktan sonra tabii ki bu sıvı olarak yazdığı için arkadaşlar, yani sıvıdan katıya dönüştürdüğü için bitmiş ürünlerin üzerinde bir sıvı kalıyor. Reçine kalıyor. Bunu yıkamanız lazım ki temiz hale getirebilirsiniz. Şurada benim yıkama ve kürleme istasyonum var. Yıkama istasyonu arkadaşlar alkolle dolu. Ben alkolle yıkıyorum. Alkolle yıkıyorum. Yani bu benimki büyük versiyonu. Benim printer'ım büyük olduğu için bu da büyük versiyonu arkadaşlar. Bu da kürleme istasyonu. Yani şu şekilde çıktıktan, ayrıldıktan sonra, şu hale getirdikten sonra bunu şunun içinde yıkıyorsunuz. Hemen şöyle nasıl çalıştığını da göstereyim. Videoda ne kadar görünüyor bilmiyorum ama bir çamaşır makinesi gibi dönüyor içinde. Bir çamaşır makinesi gibi içinde dönüyor. Ondan sonra şey yapıyorsunuz. Tabii bu direkt buna koyarsanız arkadaşlar Direkt buna koyarsanız bu sıvı zamanla çok kirleniyor. O yüzden ben şöyle yapıyorum. Şuradan çıkanı direkt gördüğünüz şuradaki suda yıkıyorum. Bu gene alkol. Bu sıvıda yıkadıktan sonra yani çerini çöpümü buna bırakıyorum. Ondan sonra büyük bütün parçaları buraya, bu kaba atıyorum. Ondan sonra buraya getiriyorum, kurutuyorum. Ondan sonra şurada ultrasonik temizleyicide tekrar yıkıyorum. Hemen şuradan göstereyim. Bunun içi de alkol dolu. Gördüğünüz gibi bu şekilde tertemiz oluyor. Ben burayı istasyon istasyon ayırdım. Yani ben bunlara genelde mühendislik sektöründe zaten istasyon deniyor. Printer'dan çıkıyor. İlk istasyon olarak kaba yıkama, ondan sonra genel yıkama, ondan sonra da detay yıkamaya geçiyor. 3 istasyonda yıkıyorum. En son yıkadıktan sonra burada kurumaya bırakıyorum. Burada kuruduktan sonra da şurada kürlüyorum. Kürlemek ne? Bunlar arkadaşlar UV reçine, yani işte ultraviyole, yani güneş ışığında kuruyor. Bu makinenin içi kendisi zaten güneş ışığıyla, yani tabii ki UV dediğimiz şey genelde güneşten gelen ışık olarak falan filan şey yapılıyor. Tabii ki başka dalga boyları da var. Şu an bilimsel kısmına girmeyeceğim onun. Normalde güneşe bıraksanız da kurur ama güneş, yani benim olduğum bölgede tam böyle güneş olmuyor ve 10 saat falan güneşte bırakmanız lazım. Şu makinede 10 dakikada falan tamamen kurur, elle oynanır hale getirebiliyorum. Neden elle oynanır hale gelmek diyorum arkadaşlar? Çünkü netlerse makine. Çünkü arkadaşlar bu şu hale gelene kadar, yani tamamen katılaşıp tamamen kuruyana kadar arkadaşlar, şu makineden çıkacak, işte şu makineden çıkacak falan filan diyene kadar arkadaşlar bizim buna hiçbir şekilde elimizde dokunmamamız lazım. O yüzden benim burada eldivenim var, işte kutu kutu eldiven aldım. Herhangi bir şekilde elimizde dokunmamamız lazım kesinlikle, ne olursa olsun. Bu şekilde arkadaşlar üretiyoruz. Dediğim gibi şu an şu makineden çıktı bu. Burada kuruyor. Şuradaki alkolle şuradaki alkol farklı tip alkoller olduğu için karıştırmaması adına şuradan çıkanı koruması için buraya bırakıyorum. Buradan çıkanı buraya koyuyorum. Buradan çıkanı da buraya koyuyorum şeklinde. Şimdi birazdan şunları alacağım. En son bunları da şöyle kürlemeye koyacağız. Hatta beraber bir tanesini koyalım. Koydum içine. Normalde ben bunları tabii ki toplu olarak koyuyorum ama şöyle bir 7,5 dakikada falan filan şey yapsın. Şimdi bu bittikten sonra gördüğünüz gibi yavaş yavaş dönüyor. Bu bittikten sonra kurumuş olacak ve şu parçalar gibi elde dokunmaya uygun olacak. Normalde şu parça arkadaşlar Biraz gördüğünüz gibi hala yüzeyi parlak. Şununla kıyasladığınızda şöyle yanına koyayım. Kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama şu parça biraz daha parlak, bu parça biraz daha mat. Parlak olması üzerinde hala ister istemez bir reçine kalıntısı olduğunu gösteriyor. Onun şu makineden kürlenmesi veya bir 8-10 saat dışarıda beklemesi lazım. Bu gördüğünüz kısım benim evimin salonu. Genelde hiç kullanmıyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, 3D printer alana kadar bu ev salonunda hiç kullanmıyordum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi arkadaşlar 3D printer hakkında şöyle bir şey. Bu gördüğünüz gibi hem alkol var, hem farklı tür bir alkol var, hem printer var. Burayı kokutuyor arkadaşlar. O yüzden gördüğünüz gibi full camlar, kapılar açık. Bu salon zaten çok kullanılmayan bir oda bizim evin, dediğim gibi. Çünkü misafirimiz falan gelmiyor. Zaten gelmesini de istemiyorum. Her zaman söylüyorum bunu. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradan çıkan parçalar ne yapılıyor onu göstereyim. Ardından çıkan figürler buraya geliyor. Burası zaten benim yayın yaptığım oda. Kendi yatak odam. 3D printer'ı bu odaya koymak istemedim. Çünkü yani hem odayı çok fazla doldurmamak adına hem de o kadar toksik şeyi odaya koymamak adına. Şimdi arkadaşlar şu şekilde o çıkan baskıları buraya getiriyorum. Burası benim figür boyadığım kısım. Şurada airbrush'ım var. Airbrush'ın kompresörü var. Şurada gene arada video izlediğim bir bilgisayar var boya yaparken. Aslında o laptopun içi falan filan, oralara girmeyeceğim şimdi. Airbrush'ım var, fırçalarım var. Şurada gördüğünüz gibi boyalarım var. Şurada gördüğünüz gibi çeşitli aletler falan filan. Ardından bu parçaları buraya getiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şu anda yapmakta olduğum, yapmaya başladığım bir figür. Albedo karakteri Overlord'dan. Bunları ne yapıyoruz? Bunları arkadaşlar öncelikle şurada gördüğünüz gibi zımparalar falan var. Zımparalıyoruz. Yani şurada bazı sıkıntılar oluyor printlerden, işte desteklerden falan filan. Onları temizledikten sonra boyuyoruz. Yani boyama kısmının nasıl olduğunu merak ediyorsanız sırf bunun için ayrı bir kanalım var. Yorumlarda link bıraktım, oraya gidebilirsiniz. Dante Tips Plus. Orada nasıl boyadığımı anlatıyorum zaten. Ardından boyarken hem airbrush'la boyuyorum hem de fırçayla boyuyorum zaten. O kanalda bahsettim. Boyama kısmından sonra da arkadaşlar artık figürler olmuş oluyor. Şurada ilk yaptığım figür To Be var. Şurada Frieren var. Şurada Kafka, Bunny Girl Ahri ve benim favorim olan en son yaptığım Ranni var. Arada tabii başka yaptıklarım da var. Mesela şurada bunu yayında boyamıştık mesela. Umaru-chan var. Şurada bir Pokemon var, Naruto ile Bulbasaur. Ara ara böyle başka şeylerim var tabii. Küçük yaptım ama genel olarak şu anda 5 tane figür yaptım. Onlar burada. Ha tabii ki Dante'cim bir tanesi eksik, ona ne oldu diyorsanız o Yani Riyaz figürü vardı. Onunla ilgili biraz sıkıntılar oldu. Onları ilerleyen <laughs> vakitlerde göreceksiniz. Şöyle figür dolabımı da genişten göstereyim şu şekilde. Bunlar satın aldığım figürlerin kutuları. Şurada da şöyle figürler var. Bunu yayınlarda zaten daha net görüyorsunuz. Yani genel olarak figürlerim şunlar arkadaşlar. Şurada olan 5 figür benim bir ayda yapmayı öğrendiğim şey. Yani şu an anlattığım şeyler aslında hani baktığınızda işte 3D printer kullanmak, 3D printer'ı öğrenmek lazım bu arada. Sonuçta o bir makina. Yani direkt böyle içine modeli koydum bastı diye bir şey yok. Ben çizmeyi de biliyorum bu arada. Zaten biliyorsunuz benim asıl mesleğim 3D design, eğitim aldığım kısım 3D designer. Yani bunları çizmek benim eğitim aldığım kısım. Yani şuradaki kılıçları falan filan da benim yaptığımı düşünebilirsiniz. Yani şunu da ben yaptım falan filan, şunu da ben yaptım, şunu da ben yaptım. Şuradaki kılıcı da ben yaptım falan filan. Şuradaki de benim kendi katanam zaten. O ayrı mesele, o gerçek katana. Neyse o konuya girmeyelim şimdi. Onunla ilgili ayrı videolar gelecek. Gördüğünüz gibi yani bunlar aslında uzun bir süreç gibi görünüyor. İşte 3D printer öğrenmek, boyayı öğrenmek falan filan derken ama benim arkadaşlar tam olarak şu an gördüğünüz bu videoyu çektiğim kısım arkadaşlar 3D printer'ı almamdan bugüne bir ay geçti. Yani bu benim için bir ay. Ben bunu söylüyorum sürekli çünkü ben kendimi övmem lazım. Yani çünkü insanlar için bir ayda bu seviyeye gelmek zor ve ben bir ayda arkadaşlar yani şunu yapacak seviyeye geldim. Yani şu benim ilk yaptığım. Şu işte son yaptığım. Şunlar arada yaptıklarım. Yani aşağı yukarıda da arkadaşlar şurada boya yazıyor görüyorsunuz. Onun içinde de işte figürler var. Zamanla onları da yapacağım. Şu anda albedo figürünü yapıyorum. Yani dediğim gibi bu konuda arkadaşlar herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. İşte reçine printer'la ilgili detayları da yorumlara yazacağım. Neden almamalısınızla ilgili yazacağım. Herhangi bir sorunuz olduğunda yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu tip vlog tarzı videolar istiyorsanız arkadaşlar yorumlara da gene yazın. Bu tip videoları İngilizce kanalda yapmayı düşünüyorum ama Türkçe kanalda Dante Tips'i de boş bırakmak istemiyorum. Bu bilgilendirmeleri de geçmek istiyorum. Bu tip figür videoları hoşunuza gidiyorsa lütfen yorumlara yazın. Beni ilk kez görüyorsanız da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En tatlı yerlerinizden öptüm. Bay bay.